Tamam. İnandım. Hadi git.
Memati,
Defol git dedim.
bu böyle bitemez.
Nasıl bitecek lan? Nasıl bitecek? Diyorsun ya hiç kimseyi sevmedim seni tanıyana kadar. Ulan ben seni tanıyana kadar kedi bile sevmedim. Bırak bir kadını sevmeyi.
Ama sevdin Memati. Beni sevdin. Bunu biliyorum. Bunu hissediyorum. İkimiz birbirimizi seviyorken git demek niye?
Yaşayasın diye.
Ben sensiz yaşamak istemiyorum.
Bir ömür git bununla yaşa. Ben nasıl bir ömür kimseye güvenmeyeceksem, kimseyi sevmeyeceksem, kimseye sırtımı dönmeyeceksem...